Herkese merhaba. Ayla ben. Bugün yeni bir projeyle karşınızdayım. Penye ipten kolye ördüm. Şöyle bir şey oldu. Beyaz bir kolye örmeyi hayal ettim. Ama ipim yoktu. Penye bir tişörtü kesip ip haline getirip sonra da kolye olarak ördüm. Şöyle daha yakından gösterebilirim. Süslemesi tamamen bana ait. Sizler de kendiniz nasıl isterse öyle süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Arzu ederseniz penyeyi nasıl kestiğimi de merak ederseniz bana yazarsınız. Onunla da ilgili bir video çekebilirim. Ne yapıyoruz? Kesinlikle ve kesinlikle penyelerimizi atmıyoruz. Penye tişörtlerimizi atmıyoruz. Eşimizin tişörtleri, çocukların tişörtleri, arkadaşlarımızdan bile isteyebiliriz yani. Eski penye tişörtlerimizi atmıyoruz. Onunla her şeyi örebiliriz. İp haline getirip her yerde kullanabiliriz. Yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Penye ipimi aldım. Şöyle sarı bir penye ipim var. Bu gerçek normal ip. Yani tişörtten yapılmış bir penye ipi değil. Daha önce sarı elimde olan bir penye ip. Evet arkadaşlar, şimdi kolye örmeye başlıyoruz. Şöyle bir parça bırakıyoruz. Şu ipin bir tanesini yapmış olacağız. Onu kullanacağız. Daha sonra kesebiliriz eğer fazla gelirse. Evet arkadaşlar, hemen zincir çekmeye başlıyoruz. Şöyle 30 tane zincir çekiyoruz. Çok sıkmadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30. Hemen bir kere doluyoruz. 1, 2, üçüncüye batıyoruz. İki kere de çıkarıyoruz. 1, 2. İkili trabzanlara başlıyoruz. Bir kere doluyoruz. Hemen yanında şu şekilde başlıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Bir kere doluyoruz. Bu şekilde bütün sırayı dolduruyoruz arkadaşlar. <clears throat> Zincir hiç atlamadan şu şekilde doldurmaya başlıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, kesinlikle penye tişörtlerimizi atmıyoruz. Çocuklarımızınkini de kullanabiliriz. Arkadaşlarımızdan rica edebiliriz. Eşimizin varsa kullanmadığı. Yeter ki çok kalın olmayan penyeleri tercih edin. Onlardan kesip ip haline getirip ufak tefek şeyler örülebilir. Eğer birkaç tane aynı tişörtten varsa o zaman daha büyük bir şey de örülebilir. Ya da birkaç rengi karıştırıp yine penye ipten bir şeyler örülebilir. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Hiçbirini atlamadan ilk sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi kalın penye ipleri de vardı. Bu ince olduğu için daha şık duruyor. O yüzden dedim tişörtleri de keserken ince penye tişört olursa çok daha güzel durur kolyede. Mesela bu beyazı da penye tişörtten ama biraz kalındı. Daha kalın oldu. Şimdi bu sarısı daha ince bir penye. İp o yüzden daha ince olacak bu kolye.
Ve süslemesi de tamamen size ait arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız her türlü süs olur. Mesela kotu da ip haline getirip örebilirsiniz. Son bir tane daha var şurada. Onu da yapalım. Evet. Şu şekilde bir trabzanla ördük. Evet. İki zincir çekiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Doluyoruz. Ve ikinci sıramızı yapıyoruz. Yine hiç boşluk atlamadan şöyle rahat rahat ipin hareket edebileceği, sıkmadan, toplanmaması gerekiyor çünkü. Evet. Arkadaşlar çok çabuk bitiyor. O yüzden <clears throat> istediğiniz renklerde örebilirsiniz. Kıyafetinize göre ayarlayıp yani bu dümdüz bir trabzan modeline çıkan bir kolye modeli kısacası. Bu ipi örmek daha kolaymış. Beyazı dediğim gibi kalın bir penye olduğundan onu örmek biraz daha zor oldu. Bu çok çabuk. Bugün havada bir yağışlı, bir güneş açıyor, bir yağışı. Şu an güneş var. Sabahtan da çok yağdı. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şunu şöyle bir ölçelim. Evet, şuraya gelince bitmiş oluyor. Ne yapıyoruz? Burada şu şekilde bitiriyoruz. Çıkıyoruz ve burada uzun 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 şöyle Şöyle şurada bir zincir çekmeye çalışıyoruz açıkçası. Evet. Biraz daha gevşek bırakalım. Evet, aralarından bir şöyle. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Evet. Bir tane ilmek çıkaralım. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bakın. Göreceksiniz. Bir şuradaki zincirin bir tanesini alıyoruz. Ve çıkarıyoruz. Bir şuradan şöyle alıyoruz. Şunu önce şöyle bir çıkaralım. Evet. Şimdi kuruyoruz. Bir oradan bir oradan alıp bakın zincirlerini bulalım. Evet, şurası. Bir tane buradan alıyoruz. Bir de buradan alıyoruz. Ve çıkarıyoruz. Bir buradan alıyoruz. Bir de buradan. Sonra çıkarıyoruz. Buradan şöyle. Kameramda güzel görünüyor mu acaba? Evet, görünüyor. Gayet güzel. Bakın arkadaşlar, bu ördüğümüz sıra. Bu da diğerinin sırası. Ne yapıyoruz? Bir buradan tekli alıyoruz. Bir de buranın teklisini alıyoruz. Bir kere de çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra diğerinden geçiriyorum. Yani ipi yürütüyorum aslında. Bakın tekrar yapıyorum şu şekilde. Yavaş yapayım, sizler de anlayın. Ve ipi buradan çıkarıyorum. Bu sırayı biraz daha yavaş yapacağım anlamanız için. Zaten artık modelini kurduk. Bundan sonrası şu şekilde toparlayarak bitireceğiz.
Şöyle. Dediğim gibi bir buradan alıyoruz. <clears throat> Bir de buradan alıyorum. Şu şekilde çıkıyorum. Hiç acele etmeyin. Tek tek bunu bu şekilde örürsek bakın nasıl dönmeye başladı. Şöyle. Dediğim gibi ipin daha ince olması daha bir güzel durdu. Evet. Şuradan ve şöyle bir kere de çıkıyoruz. Tekrar alıyoruz. İçine kaçmış şu kısım. Karşılıklı aldıkça zaten kendisi dönmeye başlıyor. Yani ipi yürüttükçe, bu sık iğne de değil, ipi yürütüyoruz. Yürüttükçe o şekil alıyor. Şöyle. Elimizle düzeltelim. Kaçırmayalım aralarda. Şuradaki daha sıkı olmuş. İşte çok baştan sıkınca sonradan öyle şeyler olabiliyor. Evet arkadaşlar. Bitti sayılır. Şöyle. Şu ucunu da birleştiriyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Bir tane de zincir çektik mi burası bitiyor artık. Ondan sonra makasla kesiyoruz. Şu şekilde kestikten sonra uzun uzun, tabii daha biraz uzun yapabiliriz. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu ip daha ince olduğu için biraz daha küçük modeli oldu. İsterseniz daha büyük ya da bu şekilde de yeterli. Sonuçta bu iplerle bağlıyorsunuz arkaya doğru. Şöyle. Bunu istediğiniz gibi süslüyorsunuz. Artık size kalmış bir şey. Bence bu da çok tatlı oldu. Şöyle.
Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir projeyle beraber olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.